Selam insanlık. İlk videoma hoş geldiniz. Ee, kanalın adı Yaprak Oyuncu, biliyorsunuz zaten. İlk videom tabii ki de her kanalda olduğu gibi Minecraft. Tabii başka oyunlar var da ilk bunu çekeyim dedim, bakalım ne olacak. Evet, şimdi başlıyoruz. Kıramıyorum. Heh. Sesleri olduk iyice düşürdüm ama yine de fazla geliyorsa yapacak bir şey yok. O taş kazma çok güzel. Envanterimizi aldık. Çalışma masamızı yaptık. Çubuk. Şimdi bunları alalım. Çalışma masası lazım zaten. Şimdi direkt taş kazacağım. Taş kazmam olduğu için. Ha, taş. O taş bayağı varmış. Abo. Ha, kömür. Bir dakika, kömür lazım bir şey. Kazmamı verin bana. Niye bu kadar az kömür var ya? Neyse. Ee, videonun başında da söylediğim gibi bu ilk videom ve Minecraft'la başlayayım dedim. Elimde videosunu çekebileceğim bir oyun daha var. Ee, Rogue Legacy. Adını tam söyleye söyledim mi bilmiyorum. Ee, öyle işte. Ee, video çekme programını e, açıklama kısmına koyacağım. Yani onun video çektiğim programın adını koyacağım işte videonun açıklama kısmına. Ee, öncelikle bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tabii ki. Ee, şimdi buraya mı yerleşsem ki? Hmm, hayır. Böyle bir yerde yaşayamam. Ee, bu arada arkadaşlar hasta falan da değilim, değilim ama sesim böyle çıkıyor. Onun nedenini ben de anlayabilmiş değilim. Ee, Neyse efendim. Olsun. Şimdi ağaç keselim. Yey, odun bulmak. Şimdi e, biliyorsunuz zaten Minecraft'ı. O yüzden rehber olmayacak. Artık hani yıl olmuş iki bin on dört, oyunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum ben. Ee, hani hem zaten rehber çeksem e, işte bir süre sonra yeni bir update çıktığında bu oyunun, e, şu anda bir nokta yedi nokta dört oynuyorum. E, yeni bir update çıktığında bu artık eskimiş olacak. Çünkü hani yeni şeyler eklenecek oyuna falan. O yüzden rehber çekmeyi düşünmüyorum. Ben hani daha çok böyle hani ben oynayayım gibi hani e, konuşamadım bir dakika. Hani rehber değil de eğlence amaçlı böyle oynarken e, videosunu da çekeyim dedim. E, şimdi önüne gelen video çekiyor. E, hani her mikrofonu olan video çekiyor. Hani ben de öyle oldum biraz ama e, ben de çekeyim canım. Diğerlerinden ne eksiğim var? E, kanalda canlı yayın yapma ve on beş dakikadan uzun e, videolar yükleme açık. Yani problem yok kanalda. Öyle yani. Şimdi e, bu arada video çekme sınırı olmadığı için e, hiç hani kaç dakika çekmişim vay aman işte yükleyemezsem falan diye şey yapmıyorum. Elbet yüklenir video. E, neyse bunları söyledim. Şimdi altmış dört artı on altı. Wow. Hatta on yedi. onu almamışım. Şimdi evet, Sugarcane de var. Çok güzel. Öf. Şimdi neyle besleneceğim ben? Güzel soru. Aa, tavuk merhaba. Hayır, tavuklarla değil de şöyle buradan ya şey yaparım yani. Ee, nedir adı? Tarla yaparım. Oradan kazandığım buğdaylarla ekmek falan yaparım. Zaten tarla lazım bu oyunda. Hani bu oyunu bitirebilmek için en azından tarla lazım.
Çünkü hani inek beslemektir falan, işte onlar buğdaylı oluyor ya hani. Ha, mağara. Evet, evimi buraya yapabilirim. Mağara da varmış burada. yedi tane olmuş. sekiz olsun hadi. Şimdi şuraya evimizi yapalım. Şunları alalım. Ye, gelincik. Çok güzel. Neyse, burada dursun bunlar. Şuraya evimizi koyalım. Ayrıca bol bol da odunum var. İyi oldu bu. Ee, bir dakika. Geldim arkadaşlar. Telefonum çaldı bir. Ona baktım. Neyse, ev yapmaya devam edelim. Evet, böyle bir ev olacak. Odun bol diye böyle yapıyorum zaten evi. Fark etmeden hani bayağı da toplamışım odun. Ama işte ay. Şimdi üç, şurada dört. Şöyle mi yapsam ki? Şöyle. Video çekmeye başlayınca hafiften kasıyor gibi oluyor ya. Oyun ney? Ha, kolay. İyi. Ha, bir dakika. Ha, zaten meşalem varmış ya. Of. Neyse efendim, olsun. Tamam, şimdi güvenli evimizdeyiz. Burayı da kazayım ben. Çünkü evimin hiçbir yerinde toprak olmaması lazım. Evet. Çok güzel.
Evet. Sadece şunu şuradan alıp şuraya koyarsak daha iyi olacak. Hı hı. Çok güzel. Şu akasyaları da bari dönüştüreyim. bir, iki. bir, iki. Şu kapıyı da şuraya koyamıyorum. Ha. Evet. Şimdi. Çok hoş. Bir tane ocak. Sandık. Şimdilik yatak yapamıyorum ama olsun. Ha şey e, tarla yapacaktım ben. Yapayım. Evet, gece de oluyor. Hmm. Bayağı olmuş gece. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Direkt ekiyorum buraya bunları. yedi, sekiz. Güzel. Evet. Şimdi artık tehlikede değiliz. Şöyle yapayım. Mağaraya indiğimde gözümü görüp gözümün önünü görebileyim diye. Şunu şöyle koyuyorum. Ne olur ne olmaz diye bir tane daha şöyle taş kazma yapayım. Şu baltayı da koyayım buraya. Şimdi mağaraya insem mi yoksa videoyu mu bitirsem? Mağaraya ineyim ya. Değil mi? İneyim mağaraya. Hadi ineyim. Mağara nerede lan? Ha. Evet, creeper'lar bana bakıyor. Geç bana bakmıyor, orada duruyorlar ama. İnşallah devamı vardır buranın. Demir ve devamı yok. Sadece demir varmış. Devamı yokmuş.
Al, Allah Allah gideyim ben o zaman. Ama vallahi hiç konuşacak halim bile yok ya. Girelim. Pardon. Elmamı yiyeyim. Demiri buraya atayım. Toprağı alayım. İnşallah ölmem. İlk geceden ölürsem olmaz. Bunu herkes biliyordur. Burayı kapatıyorum ki e, düşüp e, düşmeyeyim diye daha doğrusu. Çünkü devamı olan bir mağara değilmiş. Neyse, ben şimdi videoyu burada bitireyim. E, on beş on altı dakika falan olmuştur. Şu an bakamıyorum. Hmm, neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İlk videom böyleydi. Diğer videolarımda görüşmek üzere.